Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar aslında video çekmesem olurdu. Niye? Dünden beridir aynı yerdeyiz. Hatta yani şöyle anlatayım. 26.950 yukarı, 26.850 aşağı. İkisi arasında gidip geliyoruz. 150 dolarlık bandın içine sıkıştık. Ve 4 gün önce bu turkuaz çizgiyi çizdim biliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi hala önemli direnç olarak çalışmakta. Bir türlü 4 saatlik kapanışını yapamadı üstünde. Peki kıracak mı kırmayacak mı? Bunu merak ediyor herkes. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar kırmamız için 26.950 üstünde 4 saat kapatacağız. Okey. Sen diyorsan ki arkadaş ben bunun kırılacağını düşünüyorum ve buradan girmek istiyorum veyahut ben zaten girdim diyorsan mevcut kanalın orta çizgisi 26.500'de. Yani altında 4 saat kapatmadıkça malda beklersin, örnek vereyim. Eğer diyorsan ki ben buradan düşüş bekliyorum, 26.500'e düştü diyelim. Tutundu, %1 stop koyar, şansını denersin. Eğer diyorsan ki ben direncin kırılmasını bekleyeceğim, öyle alacağım. Bazen arkadaşlar direnç kırılmadan, yani kapanış gelmeden direktman şöyle bir hareket geliyor. Geç kalmış oluyorsun. Doğru mu? Adamlar şerefsizlik yapıyor kimi zaman. Hatta son zamanlarda çok yapmaya başladılar bunu. Ama hani ben gene de bekleyeceğim diyorsan diyelim yükseldi, kapanışını yaptı. Arkadaşlar hala ve hala 26.500 sizin stop noktanız. Yani iğne olarak değil, baktın sarkıyor altında kalıcılık sağlıyor, 4 saati kapatıyor. O zaman nakite geçmen gerekecektir. Peki direnç kırılırsa ne olur? Arkadaşlar şöyle yapalım. 4 saatlikte biz MA200'ü kırdık, beyazı. Doğru mu? Ve günlerdir kıramıyoruz üstüne. Şu an beyaz nerede? Bakın şöyle yaptığımda iki grafiği birleştirdiğimde bakın beyazla benim turkuaz çizgim aynı yerde duruyor. MA200. Yani 26.950 üstüne 4 saat kapattı diyelim. Hem bu turkuazın üstünde kapatacak hem de MA200 üstünde kapatacak. Çok güzel. O durumda nereyi takip edeceğiz? Hemen oraya geleyim. Baktım beyazı kırıyor, kapatıyor. MA200 sıradaki hedefimiz. O da 27.055 seviyesi. Diğer seviyemiz ise MA55 27.118. MA50'miz 27.250 ve son ortalamamız 27.350. Bunlar hedeflerimiz arkadaşlar. Yani direnç kırıldığında sırasıyla dirençler bunlardır. Bandımız dar bir band. O yüzden seviyeler birbirine yakın. Potansiyel diyebileceğim yer ise daha önce de söyledim, bir ihtimal arkadaşlar tekrardan biz bu çizgiyi retest yaparız. Kırdığımız Hem yükselen trend diyelim. Bakın buradan gelen yükselen trend. Hem de kanalımızın alt çizgisiydi biliyorsunuz. Oraya bir retest gelebilir. Onun bulunduğu seviye nerede diye soruyorsanız 27.550 seviyelerinde. Yani arkadaşlar gün içi takip edeceğiniz destek ve dirençler bunlardır. Detaya inmeye gerek yok. Zaten günlerdir aynı yerdeyiz. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.